Süslemelerin hepsi tamam. Yemekler de hazır. Hala gelmediler.
Hadi Pramila, işlerini bir türlü bitiremedin. Bak kızım, biraz çabuk ol, olur mu? Kunal'la konuştum, gelmek üzereler.
Dur büyük anne. Önce bir nefesleneyim. Neyse, biz evi neden süslüyoruz?
Gelin gelecek de ondan kızım.
Hangi gelin? Eve yeni gelin mi gelecek?
Kafasız seni. Elinden iş gelmiyor. Bari dilinden gelse keşke. Ben gelinimle ilk defa bugün tanışmıştım. Kunal, Mauli'yi bizimle tanıştırmaya getirmişti. Kunal'ın babası daha yeni vefat etmişti o zaman. Herkes çok üzgündü. Ama Mauli gelince sanki ailemize mutluluk geri geldi. O zamandan beri de bugünü festival havasında kutluyoruz kızım.
Gerçekten çok yakışıyorlar. Tanrı onları kem gözlerden korusun.
Benim de dileğim bu kızım. Hadi ama az şu çiçekleri. Onlar negatif enerjiyi kovarlar.
Evet. Neden hala gelmediler?
Bu sene işten güçten unuttular galiba. Ama olsun. Onları şaşırtmak daha eğlenceli olacak. Hadi çabuk ol hadi.
İşte sonunda geldiler.
Dur kızım. Mandalı içeriden kapa. Torunum ve gelinim birlikte geçsinler eşikten.
Ne oldu?
Birazcık tuhaf hissediyorum.
Neden ki? Neden tuhaf hissediyorsun? Burası arkadaşının evi. Yani senin evin. Hı?
Ama yine de gelişim rahatsızlık verecek, öyle değil mi?
Rahatsızlık vermeyecek.
Bakın, bu yaprakları atın, tamam mı?
Süslemeler güzel oldu. Yemekler ne alemde peki? Yapa yapa nohut yapmışlar. Günün yarısı nohut pişirmekle geçti. Sanki aç doyuracaklar bunlar.
Bekle de gör. Bak, pabucumu dama atacaksın. Gözleri beni görmeyecek bile artık.
O ne demek öyle?
Evimize ilk defa geliyorsun. Geçmişi unut ki yeniden başla. Hoş geldin. Burası senin de evin. Hı?
Gidelim mi?
Sürpriz! Kunal'ın yanındaki de kim? Mori nerede?
Bu hale düşmeyi nasıl becerdiniz?
Ne bileyim, çıkarsana şunu.
Dur çıkarayım, bekle. Seni de kurtarayım.
Özür dilerim.
Neden özür diliyorsun? Senin suçun değil ki. Dolanmış işte. Dur çözüyorum. Evlilik kolyene takılmış, çıkaramıyorum.
Özür dilerim. Bütün, bütün süslemeleri bozdum.
Bir şey olmaz, yenisi yapılır. Hı? Tamam mı? Sen düşünme bunları. Hı? Bak, herkes seni karşılıyor.
Biz Kunal'la seni karşılamak istemiştik ama. Şimdi bu kız da kim böyle?
Büyük anne, anne, Pramila. Bu Nandini, benim çocukluk arkadaşım.
Anne, tatlıları hatırladın mı?
Ah, bu o mu?
Molly, arkadaşını odasına götür dinlensin.
Pramila, o da hazır mı?
Evet.
Gel.
Büyük anne, anne. Nandini bir süre misafirimiz olacak, tamam mı?
Neden?
Bazı sıkıntıları var. Ben her şeyi daha sonra anlatırım size.
Başı mı dertte, başımıza mı dert açacak?
Büyük anne.
Yani hem süslemeleri, hem kutlamayı, hem de rangoliyi mahvetti.
Hadi ama büyük anne, tekrar süsleriz. Çok yorgunum. Gidip biraz uyuyacağım. Başka çarem yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.